Senin kalbinden sürgün oldum ilkin. Bütün sürgünlüklerim bir bakıma bu sürgünün bir süreyi. Bütün törenlerin, şölenlerin, ayinlerin dışında sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim. Affa layık olmasam da. Uzatma dünya sürgünümü benim Güneşi bahardan koparıp, Aşkın bu en onulmazından koparıp, Bir tuz bulutu gibi savrulan yüreğime a, ah! Uzatma dünya sürgünümü benim. Nice yorulduğum ayakkabılarımdan değil, Ayaklarımdan belli. Lambalar eğri, aynalar akrep meleği. Zaman Çarpılmış atın son hayali. Ev miras değil. Mirasın hayaleti. Ey gönlümün doğurduğu, büyüttüğü, emzirdiği kuş tüyünden ve kuş sütünden geceler ve gündüzlerde insanlığa anıt gibi yükselttiği sevgili en sevgili ey sevgili uzatma dünya sürgünümü benim bütün şiirlerde söylediğim sensin suna dediysem sen leyla dediysem sensin seni saklamak için görüntülerinden faydalandım Salomun belkisin. Boşunaydı saklamaya çalışmam, öylesine aşikarsın, bellisin. Kuşlar uçar senin gönlünü taklit için, ellerinden devşirir bahar çiçeklerini. Deniz gözlerinden alır sonsuzluğun haberini. Ey gönüllerin en yumuşa, en derini, sevgili en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Yıllar geçti, saban ölümsüz iz bıraktı toprakta. Yıldızlara uzanıp hep seni sordum gece yaralarında, çatı katlarında, bodrum katlarında. Gölgendi gecemi aydınlatan eşsiz lamba. Hep kanlıca da, emirganda, Kandilinin kurşuni şafaklarında Seninle söyleşip durdum Bir ömrün baharında, yazında Şimdi onun birdenbire gelen son baharında Sana geldim Ayaklarına kapanmaya geldim Af dilemeye geldim Affa layık olmasam da Ey çağdaş Kudüs Ey sırrını gönlünde taşıyan Mısır Ey ipeklere yumuşaklık bağışlayan merhametin kalbi, Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim.'' Dağların yıkılışını gördüm bir venüs bardağında, Köle gibi satıldım pazarlar pazarında, Güneşin sarardığını gördüm Konstantin duvarında, Seninle yandığım düşlerin civarında, Gölgendi yansıyıp duran Bengüsü pınarında, Ölüm düşüncesinin beni sardığı şu anda, Verilmemiş hesapların korkusuyla sana geldim ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim. Affa layık olmasam da. Sevgili, en sevgili, ey sevgili. Uzatma dünya sürgünümü benim. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar? Madem ki yar vardır. Yoktan da, vardan da ötede bir var vardır. Hep suç bende değil. Beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş. Göklerden gelen bir karar vardır. Gün bassa ne olur, geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam, külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Senden umut kesmem, kalbinde merhamet tatlı bir çınar vardır.'' Sevgili en sevgili ey sevgili uzatma dünya sürgünümü benim